Herkese merhaba arkadaşlar, ben Mustafa. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Minecraft oynuyoruz arkadaşlar. Benim demir eşyalarım kaybolmuş arkadaşlar. Lan evime baktım yok. Ölmüşüm herhalde. Bulamadım arkadaşlar. Bayağı aradım, bulamadım. O yüzden arkadaşlar bugün maden açacağız. Uf, tek attım. Ben bir dakika ölmek üzereyim. Doğru dönerek yiyeceğiz. Bak. Açlık efekti vermiyor. Görüyor musun? E bu arada her tavuğu dönerek yiyin. Çünkü açlık efekti vermiyor. Hayret, ben böyle yapa yapa bir sürü şey yedim. Evimizin önünü böyle temizleyeceğiz arkadaşlar. Buraya şey yapacağız. Atölye yapacağız burayı. Buraya da yeni evimizi yapacağız arkadaşlar. O da her şey bu videoda izleyeceksiniz arkadaşlar. O yüzden de şuraları bir temizliyoruz önce. Ondan sonra demir arayacağız arkadaşlar. Ondan sonra demir arayacağız. Vallahi temizleyelim. Ondan sonra gidelim taş kürek yapalım. Çünkü biz taş devrindeyiz. Tamam, çevir. O yüzden de ben yeni itemler yaptım. Kalan taşlarımın hepsini şey yaptım ya. Düz taş yaptım valla. Neyse arkadaşlar, iki tane tahtadan yaptım. Ama şundan şöyle. Şundan şöyle gidelim.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Burayı iyice temizledim. Bakın ben videoyu durakladım arkadaşlar, duraklattım. Siz oraları hızlı hızlı izlediniz arkadaşlar. Ama 3 küreğim de kırıldı, tam yetti. Ama da şöyle dolduracağım. Dur. Ama da şöyle kaplayalım. Şurayı da tarla yapacağız arkadaşlar. Çok fazla yaptık, bir dakika. Ben toprak yüzümüzü kara çıkarmadan şuraya dolduralım. Toprağımız bitti ya lan. Ha tamam varmış. Bayağı varmış. 64 tane varmış. Oo, lan bir an bitti sandım lan.
Evet, tarlamızı da bayağı büyüttük. O zaman burayı çapalamak kaldı. Size Minecraft bir hilesi vereyim mi arkadaşlar? Mesela toprağı çapaladınız ama su yok. Siz de direkt ne yapacaksınız? Direkt toprağı çapacaksınız direkt. Ondan sonra çıktıktan sonra ondan sonra arkadaşlar oraya tohumu bırakın. O kendiliğinden büyür arkadaşlar. Ben hep öyle yaptım ama suyla daha güzel büyür arkadaşlar. Daha hızlı büyür. Orada daha hızlı büyümez. Öyle daha hızlı büyümez arkadaşlar. Öyle sıkıntı biraz. Şuraları da biraz aydınlatalım. Benim arkadaşlar ya. Karanlıktan mı kalacağım oğlum? Ben ne yapacaktım? Ha, tohumları ekecektim. 9 tane tohumum var. Bir kuşlar arkadan bağırıyor. Kuşlarımız var. Maşallah. 2 tanesi papağan. Bir tanesi de muhabbet kuşu. Diyorduk. Koş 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 koş.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz arkadaşlar. Ben bayağı bir 1,5 saattir oynuyorum arkadaşlar. Aa, her şeyimi kastım. Böyle geldim baba. Ben biraz acıktım ya. Evet arkadaşlar, ev yapmak için tüm malzemelerimiz hazır. Bakın burada odunumuz var. Burada da odunumuz var. Demir buldum. Bayağı demir buldum. İşte bayağı bir 1,5 saattir oynuyorum arkadaşlar. 1,5 saate yakın oynuyorum var ya. Dur bir dakika. Geç kömürümüz varmış lan. Hepsini koy, hepsini koy, hepsini koy. Uyanan dursun. Bu arada açlık sıkıntımız da var arkadaşlar. O yüzden de onu tarladan karşılayacağız inşallah arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu video bu kadar olsun arkadaşlar. Abone olup beğenip like atmayı unutmazsanız çok sevinirim arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.